Benim adım e, Harun Kılıç. E, yaklaşık e, on bir yıldır e, Sakarya'da hizmet vermekteyim. E, kardiyoloji profesörüyüm. Kardiyovasküler ölümler e, sık görülen ölüm sebebi zaten. Bu eskiden beri öyleydi. Yani yeni bir şey değil. Kardiyovasküler sisteme bağlı ölümler e, insanların en çok e, ölüm sebebi. Ondan sonra işte kanserler geliyor. Yani bu sayı daha çok kişinin kendisiyle ilgili. Yani bizim toplumda e, çok fazla sağlığımıza dikkat etmiyoruz. E, en önemli sebep bu. Yani kardiyovasküler e, ölümlerdeki artıştan ziyade daha genç yaşlarda görmeye başladık biz. E, eskiden ben meslek hayatımın ilk yıllarına göre bu kadar erken yaşta olmuyordu. Şimdi daha erken yaşta görüyoruz. Kadınlarda bu kadar çok görmüyorduk. Kadınlarda da görüyoruz. E, tabii bunun e, en önemli sebebi alışkanlıklarımız, yaşam tarzımız, e, kendimize olan e, ilgimiz. E, Türkiye'de sigara içme oranı çok yüksek. Yani insanlar bunu e, çok önemsemese de bile, yani çok dert etmese bile, hani e, ve ben gördüğüm kadarıyla o kadar çok sigara yasağı var ki cezaları da var. Ama gidilen her kafede, restoranda herkes o cezalara, yasaklara rağmen çok rahat sigara içebiliyor. Yani aktif olarak kullanılan bir ceza yok. Sokaklarda sigara içiyor. Hemen şu hastaneden kapısından çıkınca sigara içiliyor. E, Türkiye'de sigara içme oranı erkeklerde neredeyse yüzde seksenlere yakın, kadınlarda da o civarlarda. Kalp krizlerinin önemli bir kısmı e, daha önceden şikayet vermeden birden ortaya çıkabilir. Ama tabii bazı kişilerde göğüs ağrısı başlayabiliyor. Yani e, illaki hiç e, şikayet vermeyecek diye bir şey yok. Önce yürümekle, işte hareket etmekle, merdiven çıkmakla ya da e, genelde şey anlatır hastalar, işte soğuk havada yürürken, özellikle soğuk havada yürürken, yokuş çıkarken, işte eline bir eşya alıp taşımaya başladığı zaman e, göğsünde ağrı hissetmesi, e, bu e, hastanın bir kalp hastalığı olduğu konusunda uyarır. Ama bu tabii e, her hastada olacak diye bir şey yok. Ama genel olarak kardiyovasküler hastalık risk faktörleri var. Yani bunlar nelerdir? İşte e, risk faktörleri en çok dediğimiz yaş. E, belli bir yaşın üstündeysen, erkeklerde kırk, kadınlarda elli yaş üstündeysen, e, sigara içiyorsan, ailende kalp hastalığı öyküsü varsa erken yaşta, bu önemli bir şey. Şeker hastalığın varsa, tansiyonun varsa, kolesterolün yüksekse, bu tür kardiyovasküler risk faktörlerin varsa zaten sen e, kalp krizi geçirme riski yüksek gruptasındır. O kişinin risk hesaplaması var. Buna internette var. Girebiliyorsunuz. Framingham Risk Score diye. E, Google'a yazıp Framingham Risk Score diye yazarsanız e, hemen oradan kardiyovasküler riskinizi hesaplayabiliyorsunuz. Oradan da sizin işte yıllık Ne kadar bir kalp krizi geçirme riskiniz var ortaya çıkabiliyor. Hastaların en çok sorduğu şey işte Covid aşıları. Buna iğne diyorlar. İğneden sonra olduğunu böyle diyorlar ama hani bu bununla ilgili yapılmış çalışmalar da var. Yani kişiler, Covid geçiren kişilerle aşı olan kişileri karşılaştırılmış. Bir grupta Covid geçirenler, bir grupta aşı yapılanlar. Covid geçirenlerin kalp krizi geçirme riski çok daha fazla. Yani aşının kalp krizini yarattığı ile ilgili hiçbir bilimsel veri yok. Ama bu tamamen sosyal medyada öyle bir şeye dönüştü ki işte hep iğneden sonra kalp krizi geçirdi, işte aşıdan sonra kalp krizi olduğu şeklinde ve insanlar buna inanıyor çünkü inanması daha kolay geliyor. Çünkü kendisi kendi hayatına dikkat etmedi. Başka birini suçlamak, başka bir sebep bulmak çok daha kolay. Hemen ona kaçıyorlar. Ama zaten yani en son Covid aşısı olalı herhalde bir bayağı bir süre geçti. Ama hala yani bu ben herhalde on yıl yirmi yıl geçse bile onu suçlayacaklar gibime geliyor.